Evet arkadaşlar, bize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Poyraz'ın evinde Poyraz yok ama olsun. Annesi çalışıyor. Anne de e, annesi yanında. İpek de burada. Gel İpek.
Geliyor.
Poyraz'ın Huggy Wuggy'si.
Ne yapabilirim ben bebeğim açık giyindim.
Görmüyorsunuz ama altta olduğu için.
Hop zıplayayım. Hop.
Bu da Huggy Wuggy.
Ay tam bebeğim.
Eski videolarda, eski videolarda Rıfkı'yı göstermiştim.
Evet. Hadi artık. Şimdi arkadaşlar videomuzu like atmayı unutmayın.
E, abone de olmayı unutmayın.
<laughs> Like atmayı da abone zaten Aras.
Ay abone daha iyi.
Ve bildirimleri açın.
Evet, bildirimleri açın. Tık.
Nereden açılıyorsa şurada aşağıdan açılıyor.
Bak bir de abone butonu birazcık beyaz olduğu için siyah beyaz. O yüzden şuradan tıklayıp abone olabilirsiniz. Ve like beğeni tuşunu var. Şurada videonun tam altında basıyorsunuz.
Aras artık tabletimizi şuraya yaslayalım. Çünkü burada parkur yaptık.
Evet. Göstereyim göbeğini.
Ben parkuru hazırladım parkuru.
Dur göstereyim, göstereyim ben seni. Dön. İşte böyle. Bir de mor var. Aynı aynı şey gibi.
Ne?
Rainbow Friends'te purple gibi yemin ederim. Şuradan, buradan görür mü sence? Şu maz tepsi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben burayı parkuru hazırladım.
Ay koltuğu nasıl çekiyorum Allah'ım.
Ben burayı parkuru hazırladım yere.
Görüyor mu aslında arkadaşlar? Çekil bakayım.
Arkadaşlar
Evet görüyor. Arkadaşlar şimdi bay bay. Biz parkur hazırlıyoruz.
biz parkuru
Dur. Arkadaşlar yaptık, ilk bölümü yapıyoruz.
evet yaptık. Şimdi onun bir, birinci bölümünü yaptık.
Evet şimdi geliyoruz.
Şimdi geçiyorum.
Birinci bölüme gidiyoruz.
Biz sosis böyle dans ediyor.
Buradaki enerji içeceği.
Enerji, yüzde yüz enerji, bu nasıl bir enerji?
Çekil. Arkadaşlar.
Enerji, yüzde yüz enerji, bu nasıl bir enerji?
Buradaki e, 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 İpek çekil.
Tek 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 yemek.
Şuradaki bardağı getir. Bu enerji içeceği. Enerji. Arkadaşlar benim elimdeki enerji içeceği şimdi İpek gösterecek. Hayır oraya git göster. İşte böyle de.
Buz gibi.
Evet.
Hadi gel geçelim.
Sen de bunun gibi küçük.
Tamam geçtik. Ben geçtim.
Ay, ayaklarım gene ay gel.
Hadi gel, hadi gel sen de geç. Bu parkuru geç.
Geçiyorum. Parkuru geçiyorum.
Arkadaşlar ben geçeceğim şimdi onu. Hayır o değil, o değil şu. Geç oraya. Hayır basma, basma. Ha, çık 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 çık. Çıkabilirsin. Ha çıktım.
Şu, şu enerji için yemişim.
Arkadaşlar. Tamam. O benim. Ha. Hadi gel ineceğiz.
Burada senin. Burada senin Allah'ım. Bak bu senin.
Evet o benim. Şimdi arkadaşlar bir de durdurayım. Arkadaşlar şu an labirent bölümündeyiz. Karanlık olduğu için ışık koydum. Şimdi İpek gel. Labirenti geçeceğiz.
Tamam da şurası kapalı.
İpek düğmeye basmaya gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar düğmeye basmaya gidiyoruz. Dur hemen arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Açtık.
Ama
Arkadaşlar. Koy yeni. Ben ters ters gidiyorum. Neden gidiyorum bilmiyorum. Arkadaşlar dışarısı gözüküyor bunu. Hadi ben gidiyorum.
arkadaşlar.
Of! Kafam vurdum. Arkadaşlar beni görüyorsunuz. Hadi gel İpek.
Biliyorum tableti de ararım.
Kırdım. Kır. Kır. Kırıldı.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar.
Feneri kapatıyorum.
Kamer kamerayı almayı unutma. Kapat.
Kapatamıyorum.
Kapatmayı mı bilmiyorsun?
Kapatamıyorum ya. Olmadı.
Dur. Ağzını tüküreyim. Şey. Hop. Nasıl oldu? Buna bas. Arkadaşlar biz kamerayı kaçırdık.
Ben geliyorum arkadaş.
Arkadaşlar. Geldik.
Arkadaşlar ikinci bölümü hazırlıyoruz. Çek. Hadi.
Dur arkadaşlar, ikinci bölüm, üçüncü bölüm ya. Üçüncü bölüm arkadaşlar. Hadi geçelim.
İkinci, ikinci.
İki.
Biraz sonra iki değil.
Bak birinci bak. Birinci ve bu da ikinciydi. Hadi gel gidiyoruz. Arkadaşlar.
Birinci yapıyoruz.
Üçüncü.
Arkadaş.
Ya birinciyi mi yapıyorsun sence? Arkadaşlar kamerayı koyalım. Ve parkur. Parkurumuz böyle arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Şöyle.
Parkurumuz ısınmaması için video durduralım.
Evet. Ama böyle duracak İpek. O zaman ilk bölümümüze başlayalım. Geç. Geçtik arkadaşlar.
Evet yastıkları. Hadi.
Almayacağız.
Ne yapacağız?
Böyle sadece.
Parkurumuz böyle. Burada yine çıkabilirsek arkadaşlar dördüncü bölüme geçeceğiz. İpek dikkatli ol, sakın düşme.
Ben düşmüyorum.
Düş. Annem düştün dedi.
Ya o zaman ben yorgana tutulmuştum. Düşmüştüm. Ben çıkmam. Allah çıkma düşersin.
Ben sadece bir kere çıkacağız. Öyle hemen yapacağız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah düşmem. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Üsteyim şu an. Video kayıtlı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıt. Çıkmayacağım mı?
Dur çıkmayacağım. Arkadaşlar dördüncü bölüme geç. Dördüncü bölüme geçtik. Dördüncü bölüm burası.
Ya burası olmasın dördüncü bölüm. İçeri olsun yine.
İçeri mi? Tamam.
Evet içeri.
Geç.
İçeri. İçeri çok güzel çok güzel.
İçeri geç. Oh.
İçeri koltukta olsun mu?
Elhamdülillah. Ne?
İkinci bölüm koltukta olsun mu?
Tamam.
Arkadaşlar videoyu bir durdurmamı bekliyorum.
Şuraya koymalı mı? Dur. Arkadaşlar havalandırmamızı yaptık. Bu nasıl bir havalandırma diyorsunuz? Öyle.
Böyle.
Hadi gidiyoruz. Hagi Vagiler burada göstereyim. Hagi Vagileri göremiyorsunuz siz. Ama biz görüyoruz. Hadi gidelim. Hadi.
Buraya çukurda basmışlar. <laughs> Ay buraya da böyle bir çiçek koymuşlar.
Hadi gidelim, ben gidiyorum. Aha çıktım. Ay tablet düşmüş.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar yastık getirdi.
Dur. Yastık öldü. Allah.
Durdurun şu videoyu.
Ya Allah rahmet eylesin. Hadi hadi eğilerek gidelim. Hadi.
Allah rahmet eylesin. İyi.
Allah rahmet. Eğilerek gideceğiz.
İyi dedim.
Oh. Oh.
Bu nasıl bir labirent ya?
Labirent değil bu. Havalandırma kızım. Havalandırma.
Havalandırma. Ben çıktım.
Geçeyim ben. Geçeyim. Ay. İniyorum. İniyorum. İndim. Oh. İndim arkadaşlar. Ay, bu arada Hagi Vagi'yi göstereyim size.
Hı, ben şimdi ne yapacağım?
Bakın Hagi Vagi'ler görüyor musunuz karşı?
Ben şimdi ne yapacağım?